Herkese merhabalar. Bugün sizlere Minecraft'ta bir map indirdik. Onu nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Öncelikle map'imizin hazır inmiş olması lazım. Ben Skyblock indirdim gördüğünüz gibi. İlk önce buradan bilgisayarıma giriyoruz. Siz şuradan, benimki Windows 7 olmadığı için, XP olduğu için o yüzden şimdi siz buradan ara çubuğuna şuraya yazacağımın aynısını yazın. Arıyoruz. Burada nokta Minecraft diye bir klasör olacak. Ona giriyoruz. Burada böyle karşımıza birkaç klasör çıkacak. Buradan Saves klasörüne tıklıyoruz. Saves yani kayıtlı serverlarımız, maplerimiz. Bu indirdiğiniz map'i buraya atıyorsunuz. Şimdi burayı kapatalım. Minecraft'ımızı açalım. Gördüğünüz gibi açılıyor. Sürümü de önemli. Tabi dönüştür 2 saat, yani zamanınızı alır. 1.5.2 olduğu için son sürüm, onu indirdim. Gördüğünüz gibi burada hatta tıklayayım bakalım. Gördüğünüz gibi açıldı. Gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Likelamayı da unutmayın.